Herkese merhaba. Bugün Horary Astroloji dışında bir konudan bahsedeceğim. Kova burcu, Satürn ve Uranüs. Modern astroloji ile birlikte e, biliyorsunuz ki artık gezegen, e, burçlara e, dış gezegenler de yönetici olarak e, atanmaya başladı. Bu konu üzerinde tabii farklı görüşler var. Bugün ben e, Kova burcunun yöneticisi olarak Satürn'ü ve Uranüs'ü değerlendireceğim ve kendi fikrim üzerinden bunu açıklayarak sizinle paylaşacağım. Hem Kova burcu ile ilgili hem Satürn'le ilgili ilginç ve değişik bilgiler paylaşacağım. Umarım faydası dokunur. Şimdi başlayalım. Öncelikle size bu sistemin, yani bizim geleneksel astroloji dediğimiz yedi gözle görülen gezegeni kullandığımız sistemden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Kalde sıralamasına göre dıştan içe doğru Satürn, Jüpiter, Mars, Güneş, Venüs, Merkür ve Ay'dan oluşan bir yapımı, yapıya sahip sistemimiz. Ve bu yedi gezegen, yedi gözle görülür gezegenden sonra ise sabit yıldızlar ve dokuzuncu küre olarak da primummobile dediğimiz o en dış katman devreye giriyor. Bunu size şimdi göstereyim hemen fotoğraf üzerinden ki daha güzel bir şekilde anlayalım. Şimdi böyle baktığımızda az önce bahsettiğim gibi öncelikli olarak Dünya en alt katman, burada görüyoruz. Sonrasında Ay, Merkür, Venüs, Güneş, Mars, Jüpiter ve Satürn geliyor. Ardından da e, dokuzuncu küre olarak, e, pardon sekizinci küre olarak e, sabit yıldızlar ve dokuzuncu küre olarak da primummobile dediğimiz o ilk neden kapsıyor hepsini. Primummobile bizim evren sistemimizin artık bu gözle görülen güneş sistemimizin en son katmanı ve bu ilk neden, ilk hareket olarak geçiyor. Yani bizim gezegen, bizim sistemimizin gezegenlerinin birbirleri olan etkileşimi, yörüngeleri, hareketleri, çünkü biliyorsunuz hani her şey hareket halinde. Ee, biz de aynı şekilde gökyüzünü deneyimlediğimizde sürekli olarak dış çemberin, aslında biz de hareket ediyoruz ama e, gökyüzünün sürekli bir hareket halinde olduğunu, devir daimde olduğunu görüyoruz. İşte bu primummobile dediğimizde bu en dış katman küre, e, bu ilk nedeni, yani bu hareketlerin gerçekleşmesini sağlayan dış katman. Şimdi Primum Mobile'in altındaki bu yedi gezegeni biz kişisel hayatımızda, dünyamız üzerinde E, somut bir halde deneyimliyoruz ve biliyoruz bu enerjileri. E, çünkü bunlar zaten e, bizim e, alışık olduğumuz ve bildiğimiz, yani hiçbir e, teknoloji aleti kullanmadan çıplak gözle de görebildiğimiz e, güneş sistemimizin içerisinde yer alan gezegenler.
Ve bunların formu e, dış gezegenlere göre daha katı. Şimdi e, tabii ki bu Primum Mobile'dan sonra birazcık daha ilerlediğimizde dış gezegenler olan jenerasyon gezegenlerine ilerlemeye başlıyoruz ve ondan ötesini de zaten artık bilmiyoruz. Daha farklı bir e, boyut olduğunu düşünüyoruz. Şimdi dolayısıyla e, bu Primum Mobile'ın altındaki gezegenler e, bizim deneyimleyebildiğimiz, deneyimleyebildiğimiz ve öngörebildiğimiz, bildiğimiz enerjilerken Primum Mobile'ın Mobile'ın üzerindeki enerjiler ise bizim bilemediğimiz ve öngöremediğimiz, daha saydam yapıda olan e, enerjilerden oluşuyor. Yani gittikçe aslında o katı halde çözülerek daha böyle e, soyutlaşmaya başlıyor diyebilirim. Yani katı formdan da birazcık artık e, ayrışmaya başlayan gezegenleri görüyoruz burada. Şimdi bunları e, anlatırken aynı zamanda bu gezegenler nasıl burçlara atandı? Yani bizim yedi temel gezegenimiz nasıl atandı? Neye göre atandı? Bundan da bahsedeceğim. E, daha net anlaşılması için. Bunun için de themamundi e, örneğini kullanmak istiyorum. Ekranımı paylaşacağım şimdi. Evet, Thema Mundi'ye baktığımızda bu e, görmüş olduğunuz fotoğraf dünyanın doğum haritası olarak geçiyor. Şimdi bunu incelediğimiz zaman burada ilk olarak Yengeç Burcu'yla başlıyoruz. Şimdi Yengeç Burcu'nun e, yapısı gereği zaten e, nasıl soğuk, nemli, e, flegmatik dediğimiz bir yapıya sahip, mizaca sahip bir burç ve aynı zamanda gece burcu. Şimdi buna en uygun gezegen olarak da Ay yönetiyor. Çünkü Ay'ın da yapısı e, aynı şekilde hem soğuk, hem ıslak, hem ayda bir gece gezegeni, ayda dişil, Yengeç burcu da dişil ve aynı zamanda bunun hani e, daha derin anlamına bakacak olursak da şu şekilde düşünmeliyiz. Gördüğünüz gibi dişil bir prensiple başlangıç var. Yani evet, ilk başta ateş vardı, ateş başlattı ama e, o ateş neyi başlattı? O en baştaki kozmik okyanus dediğimiz tüm arketipleri içine alan e, o büyük okyanustaki arketipleri harekete geçirmek üzere o ateşle, ateş enerjisi de devreye girdi. Ama ilk başta bu dişil enerji vardı. Zaten ayı da düşündüğümüzde ve Yengeç burcunu da düşündüğümüzde ay neyle alakalı? Ay e, doğurganlık, dişil enerji, beslenme, e, ve farkındaysanız aslında dünya da kendi başına bir anne niteliğinde, yani e, toprak ana dediğimiz, yani sürekli bir şeylere yaşam veren bir yapıya sahip. E, ve aynı zamanda Ay da dünyaya en yakın olan gezegen ve biz dolayısıyla burada e, bu boyut üzerinde, dünya üzerinde ilk olarak Ay'ı deneyimliyoruz. Yani Ay bütün o kendisinden e, yukarıdaki, kendisinden önce gelen diğer gezegenlerin tüm enerjilerini emip bir projeksiyon gibi bizim önümüze koyuyor ve biz Ay üzerinden bu deneyimlerimizi yaşıyoruz. Dolayısıyla hatta annelik de, yani ilk olarak doğduğumuzda da biz anneyle ile baş başa kalıyoruz. Esas bizi besleyen e, anne oluyor. Ve dolayısıyla burada da doğumdan, yani bir evrenin varoluşundan bahsederken ilk olarak Ay'dan bahsediyoruz. Ve tabii ki sadece Ay değil konumuz. Aynı zamanda burada Güneş'i de görüyoruz. Bir başka yaşam veren olarak. Yani Ay dişil ve gece, Güneş de eril ve gündüz. Yani bunların ikisi zaten kral ve kraliçe, işte evliler, evli olan ışıklar, yin ve yang, rahim ve rahman, eril ve dişil, negatif pozitif olarak birbirini tamamlıyorlar. Güneşe geldiğimizde güneş de yine e, o ışığıyla artık yaratıcı enerjiyi harekete geçiriyor. Nitekim bunu mevsimler olarak düşündüğümüzde de biliyoruz ki artık Yengeç burcuna geldiğimizde e, bahar sonlanıp artık iyice canlılık başlıyor. Yani yaz mevsimine giriş yapıyoruz ve artık her şey böyle kıpır kıpır olmaya başlıyor. Burada işte yine e, ayın ve suyun, e, evet soğuk ve nem, e, soğuk ve e, nemli demiştik ama burada yine bir ısı var. Yani güneşin ışığından bahsetmiyorum, güneşin ısısından bahsetmiyorum. Güneş tamamen hani o parlak ve yüksek sıcaklık, tam can, canlılık. Ama aydaki de o e, rahim enerjisi gibi, yani bir şeylerin tohumunun e, büyüyebileceği kadar bir e, sıcaklıkla e, var oluyor ve aynı şekilde güneş de bunu tamamlıyor. E, yaz mevsimine geldiğimizde, artık yaz mevsiminin tam ortalarına geldiğimizde de zaten o Aslan Burcu ve güneşin en verimli ve en parlak halini yaşıyoruz ve canlılık burada başlıyor zaten. Sonra ilerlediğimiz zaman, yani burada e, şunu göstermek istedim size. Bu Kalde sıralaması iki tane yaşam veren ışıkla başlıyor. E, ve buradan döndüğümüz zaman, şurada buradan böyle geldiğim zaman Satürn'e denk geliyorum ve buradan gittiğimde de yine Satürn'e denk geliyorum. Gördüğümüz gibi burada ışıkların karşısında, hayat verenlerin karşısında Satürn, Kova burcu ve e, Ay, ayın tam karşısında da Oğlak'taki Satürn'ü görüyorum. Yani burada aslında gördüğümüz şey e, Satürn'ün de e, Satürn'e kadar olan tüm gezegenlerin ve Satürn'e dahil olmak üzere bir burca atanması ve sonuç olarak da e, her gezegenin bir eril bir de dişil burcu yönetmesi. Bunu hemen şu şekilde göstereceğim. E, daha e, net bir şekilde e, anlayacaksınız. Şöyle yapalım. Mesela e, Güne, e, Mars'tan başlayacak olursak Mars ne yapıyor? Hem eril e, hem de dişil bir burcu yönetiyor. Koç, Koç'ta eril bir burcu yönetiyor. E, Akrep'e geldiğimizde ise dişil bir burcu yönetiyor. Şimdi bunu göreceğiz burada. Mesela şöyle baktığınızda, mesela Satürn'den başlayalım. Satürn eril Kova burcunu yönetiyor ve aynı zamanda dişil Oğlak burcunu yönetiyor. Yani bu gezegenlere, e, bu gezegenlerin burçlardaki yöneticilikleri e, saptanırken burada sekt de önemli. Sekt dediğimiz şey ne zaten? Gece ve gündüz burcu olması. E, gündüz burçları zaten eril enerji, eril burçlardır. Gece burçları da dişil burçlardır. Yani bir gezegen hem eril hem de dişil prensibi yönetiyor. Dolayısıyla bu gezegenlere zaten burçlara yerleştirdiğimiz zaman hem yapıları gereği hem anlamları gereği bir tamamlanma söz konusu. Yine Jüpiter eril yay burcu, yay bir gündüz burcudur çünkü ve dişil balık burcu, gece burcudur. Yönetiyor. Mars'a geldiğimizde söylemiş olduğum gibi eril koç, dişil akrep, Venüs'e geldiğimizde eril terazi, dişil boğa ve Merkür'e geldiğimizde eril ikizler, e, dişil başak burcunu yönetiyor ve bu şekilde de e, biliyoruz ki hani her gezegen kendisine bir yer bulmuş oluyor. Şimdi biz bunları deneyimlerken, e, yani bunları anlarken tabii ki e, Primum Mobile'ın altındaki bu gezegen kalıplarının, yani bu sistemin e, bize vermiş olduğu bilgilerle bir astroloji modelimiz var. Fakat şimdi bu e, bunlar zaten belli başlı bir sistem varken e, dış gezegenler olan Primum Mobile'ın da ötesinde olan e, gezegenlerden bahsediyoruz ve bunları burçlarla ilişkilendiriyoruz. Şimdi burada iki tane sıkıntılı gündem var. Yani birincisi e, bu gezegenler çok e, uzakta oldukları için ve ben onları uzaylı olarak nitelendiriyorum. Çünkü onlar artık başka bir boyuta bağlantı kapısında yer alıyorlar.
Ee, bu gezegenlerin şimdi nasıl Satürn bizi evet etkiliyor. Yani Satürn bizimle ilgileniyor. Mars bizimle ilgileniyor. Ee, Venüs bizimle ilgileniyor. Çünkü onlar direkt olarak zaten dünyanın da içinde bulunmuş olduğu o sistemin içerisinde yer alan gezegenler. Ama Uranüs, Neptün ve Plüto'yu inceleyecek olursak bu gezegenler e, bizim için çalışmıyor. Yani e, bizim hayatımızda kişisel olarak e, benim Uranüs'üm, benim Neptün'üm, benim Plüton diyebileceğimiz bir şekilde çalışmıyorlar. Yani şey gibi e, Uranüs sizin farkınızda değil. Yani Uranüs bir etkileşimde bulunuyor, diğer gezegenlerle bir açı yapıyor ve siz onun yaptığından nemalanıyorsunuz. Yani onun üzerine bir kontrol ya da Uranüs'ün e, size bir yaptırımı, e, yani kişisel olarak bir yaptırımı yok. Zaten e, burçta kalma süreleri de bu gezegenlerin çok uzun olduğu için e, bir dönemi etkiliyorlar bunlar. Yani kısa sürelik e, olmadıkları için bir nesli etkileyebiliyorlar. Yani Plüto mesela otuz yıl kalıyor bir burçta. E, burada şöyle bir kavram kargaşası var. Gezegenler, e, bu, bu gezegenlerin aslında burçların benzer özelliklerinden dolayı, yani birbirlerine benzemelerinden dolayı e, bağlantılarının olduğu söyleniyor. Buna katılıyorum. Evet, Neptün yapısı gereği Balık burcunu andırıyor. E, Plüto'ya baktığımızda mesela Plüto için öncelikle Koç burcunun yöneticisi dendi. Sonra Akrep'e e, alındı. Koç olarak kabul eden astrologlar da var. Tamam, Akrep'le biraz uyuyor. E, Uranüs'ü düşündüğümüzde tamam, e, o Kovanın yenilikçi isteği, o devrimci isteği, e, düzeni değiştirme isteğiyle evet bağdaşıyor ama Kova aslında Satürnyen bir burç. E, Kova e, Uranüs gibi yakıp yıkmak ve her şeyi dağıtmak gibi bir prensibe sahip değil. Şimdi Kova'yı birazcık daha yakından inceleyecek olursak eğer e, şunları söyleyebilirim. E, Kova burcu e, neden, öncelikle şundan bahsedelim. Neden hem Satürn neden hem Oğlak burcunu hem de Kova burcunu yönetiyor? E, biz zaten e, Satürn'ün e, dediğim gibi bir eril bir de dişil burcu yönettiğini biliyoruz. Şimdi Satürn Oğlak'tayken kendi soğukluğunu ve kuruluğunu, bu disiplinli yapısını sonuna kadar maddesel ortamda somut verilerle ortaya koyuyor. En basitinden bunu biz iki bin yirmi yılında bu pandemi süreciyle deneyimledik. Ne oldu? Birincisi Satürn'ün kısıtlayıcı enge-, e, kısıtlayıcı enerjisiyle biz evlere kapandık. E, yasaklar konuldu. Özgürlüğümüz kısıtlandı. Çünkü Satürn'ün o kısıtlayıcı prensibinden ötürü. E, aynı zamanda ne oldu? E, evlerimize girdik ve izole olduk. Yine Satürn'ün o izolasyon prensibi bizim hayatımızda çalıştı. Birebir olarak bunu somut olarak deneyimledik. Ne oldu? Ekonomimiz daraldı.
Yine Satürn'ü deneyimledik. Evet, Satürn yıktı. Ekonomide ciddi bozukluklar oldu ve bu evet yenisi kurulacak çünkü. Yine çünkü Satürn yıkıyor ve tekrardan inşa ettiriyor ya. Ee, ancak bu çok sancılı oldu. Çünkü Satürn Oğlak Burcu'ndayken tamamen o soğuk ve katı yapısını açık bir şekilde ortaya koyabiliyor. Ee, ve biz bunu somut olarak bir diğer örnek mesela maske taktık. Maske bildiğiniz tam olarak Satürn'ün bir arketipidir. Yani Satürn arketipinin somutlaşmış halidir maske. Maske neden? Bir kere bizi kısıtlıyor, nefes almamızı kısıtlıyor, rahat hareket etmemizi kısıtlıyor. Yani e, insanlarla etkileşimde bulunmamızı kısıtlıyor. Tamamen bir kısıtlayıcı ve biz bunu resmen iki bin yirmi yılında Satürn'ün Oğlak Burcu'ndaki transitiyle deneyimledik. E, şimdi bir de Satürn'ün diğer tarafına, bir eril burçtaki haline geçelim. Satürn Kova burcundayken ise şöyle bir farklılığa sahip oluyor. Öncelikle bir kovayı tanıyalım. Kova burcu yapısı gereği sanguin yapıda bir burç. Yani sıcak ve nemli bir yapıya sahip. Bunun dışında Kova burcu hava elementine mensup olduğu için e, insancıl burçlar dediğimiz bu hava grubunun bir üyesi ve insancıl bir burç. Yani kova için zihinsel süreçler, iletişim ve sosyallik, kolektif oldukça önemli. Şimdi diyeceksiniz ki e, Satürn hani ayrıştırıcı, ayırıcı e, bir yapıdayken e, nasıl kolektif olabiliyor? Zaten insanların kafasında da çoğu zaman şöyle bir gün, bir şey var hani bu konuyla ilgili. <clears throat> Birçok astrolog da buna dahil olmak üzere hani Satürn'ün kovayı e, nasıl yönettiğini, yani hani kovayla Satürn prensibi hiç uymuyor olarak düşünüyorlar. Burada çünkü kovanın özelliklerini e, birazcık daha e, benimsemek gerekiyor ve aynı zamanda kovaya e, kovayla Uranüs birleştiği için e, Kova burcunun temelindeki özellikler birazcık daha Uranüsyenleştirildi. Yani aslında var olan şey Uranüs'e uyarlandı. Ama aslında kovaya bakacak olursak kovanın içerisinde şöyle bir enerji var. Evet, Satürn burada, Satürn normal şartlarda ayrıştırıcı ve bireysel hareket eden, yalnızlık ve izolasyonu anlatan bir gezegen. Ama Kova burcu sanguin yapıda, yani sıcak ve nemli bir doğaya sahip. Daha yumuşak bir e, temperature, yani mizaca sahip ve e, dolayısıyla buradaki Satürn'ün e, o katılığı ve soğukluğu birazcık daha kırılıyor. Yani burada yine Satürn bireysel olarak çalışıyor. Çünkü Kova burcunda da aslında bireylik önemlidir. Yine bir Satürn burcu çünkü. Fakat Kova burcunun kendi niteliği gereği, yani bahsetmiş olduğum doğası gereği bu Satürnyen enerji kolektif boyutta da çalışabiliyor. Çünkü e, Kova'nın niteliklerini incelediğimizde e, Kova evet bireysel bir burç, fakat aynı zamanda Kova e, kolektife de hizmet etmeyen, etmek isteyen bir burç. E, şöyle örneklendirelim.
Mesela ne dedik? Satürn <clears throat> e, Oğlak Burcu'ndayken maddi olarak, yani maddi plan üzerinde somut olarak daha sert ve katı olarak, daha engelleyici olarak, daha ızdıraplı olarak bir takım e, değişimler yapmaya zorlarken, e, Kova'ya geldiğimizde bu süreç birazcık daha yumuşayarak ve birazcık daha zihinsel olarak, vizyon olarak yapılandırma. Yani sistemi e, daha içinden, daha derinine girerek bir değiştirme ve yapılandırma üzerine. Ama bu anarşi değil. Bu yeni dünya düzeni olarak yorumlanabilir. Yani yeni bir yapıyı getirme, vizyonu genişletme ve daha faydacı olma üzerine. E, bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir okul yapılıyor. Oğlak Burcu o okulun binasını eski modelle ama daha da sağlamlaştırarak inşa ederken Kova Burcu da okulun içerisinde öğretilecek müfredatı tamamen yeniye uyarlayarak tekrardan yapılandırıyor. Yani bunu vizyonunu daha da genişleterek. Kova ile e, Oğlak'taki fark bu. Ama aynı zamanda e, şimdi Kova'nın evet bir yenilikçi tarafı var. Hani diyoruz ki Satürn bunun neresinde yine diyebilirsiniz. Hani Satürn çünkü eskiyi anlatır. Ama Satürn'ün de aslında iki tane versiyonu var. Şimdi bundan e, bununla ilgili bir video izleteceğim size çok kısa. E, ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Ama e, ondan önce şu, e, şunu söylemek istiyorum. Satürn Kova'da nasıl etki gösteriyor? Kova da sabit bir burç. Yani her ne kadar e, evet sosyal bir burç, ılıman bir burç yapısından dolayı e, fakat e, Kova'da da e, yine o sabitlik ve yapılandırma isteği var. Yani Kova fikirlerini sabitleyerek, o ideolojisini ve vizyonunu sabitleyerek onu hayata geçirme üzerine bir motivasyona sahip. Yani Kova insanı diyor ki e, ben fikirlerimi sabitledim ve bunu hayata geçirmek ve en iyisini yapmak. Yani öncesini ben gördüm, eskisini gördüm. Şimdi bu düzeni bir yıkalım ama herkes başıboş dolaşmasın. Yani düzeni yıktık ve o herkes kafasına göre değil. Biz bunu yıkalım, daha iyisini yapalım. Yani yine bir aslında o muhafazakar yapı var, yine bir düzen arayışı var Kova'da da. Ama istiyor ki her şey daha yeni ve kullanışlı olsun. Şimdi bunu bir video ile size göstermek istiyorum. Şimdi Satürn'ün aslında iki tarafı var. Şimdi Oğlak Burcu'nu yöneten tarafı alt tarafı ve neden bu şekilde söylüyorum? Çünkü biliyoruz ki Oğlak Burcu toprak elementine mensup ve daha e, maddesel boyutta kendisini göstermek isteyen ve bu şekilde rahat edebilen bir burç. Çünkü Satürn'ün alt tarafı neyi görüyor? Satürn'ün aşağısındaki gezegenleri görüyor, bizi görüyor ve katı enerjileri görüyor burada. Ve ne diyor? Bu düzen böyle, yani ben bunu biliyorum ve bunu gördüm ve bunu yapabilirim. Yap- olması gereken budur olarak görüyor. Ancak Satürn'ün üst tarafı ise daha geniş bir evrene bakıyor. Yani e, Satürn'ün o üst tarafı, yani kovayı temsil eden kısmı Uranüs'ten başlayarak o diğer e, farklı bir vizyon ve bakış açısına sahip olabilecek şekilde bir enerjiyle donatılmış. Şimdi bununla ilgili bir video izleyeceğiz. Hemen açayım ve paylaşıyorum. Evet, bu Satürn'ün üst tarafı. O dışarıya bakan kısmı. Ve buradaki farklı enerjileri de e, yakalamışlar NASA'dan görüntülerle. Burada bir manyetik alan var. E, Satürn'ün kuzey ışıkları olarak adlandırılıyor. Benim de bahsetmiş olduğum aslında e, Satürn'ün iki kutbu. Burada görmüş oluyoruz. Evet. Burada başka bir videoya geçiyor galiba. Durduralım. Evet. Kendime döneyim. Şöyle. Evet. Evet, bu videoda işte az önce e, bahsetmiş olduğum bu e, Satürn'ün iki kutbunu aslında göstermek istedim size. E, bu şekilde e, ve aynı zamanda e, şöyle bir durum da var. Mesela e, Satürn, yani kovayı neden yönetmesin ki? Satürn'ün nitelikleri ve kovanın yapısı da birbirine uyuyor. Düşündüğünüz zaman e, Satürn bir gündüz gezegeni ve kova bir gündüz burcu ve kova burcuna geldiğimizde şimdi astronomik olarak zaten güneşin en en böyle düşük konumu, yani enerjisini en kaybettiği bir dönemden bahsediyoruz. Yani astronomik olarak Güneş kovanın derecesine geldiğimizde, e, yani zodiacal longitude dediğimiz e, kısımda artık bu e, üç yüz otuz, e, üç yüz derecesine geldiğinde, üç yüz ve üç yüz otuz derecesinin arasına geldiği zaman etkisini yitiriyor. E, ve bu soğuğa, yani bu o kovanın hani o kışın ortasındaki o soğuğa dayanabilen gezegen Satürn'den başkası olamaz zaten. Ve dediğim gibi yine Satürn, e, kovanın da e, bir şeyleri değiştirerek yapılandırma isteği de yine Uranüs, e, Satürn'le birlikte anlam kazanıyor zaten. E, bunun haricinde ikisinin de gündüz gündüzü anlatmasından bahsettim. Yani normalde e, burada <clears throat> e, Celestial Joy dediğimiz bir kavram var. Mesela gezegenlerin sevdiği burçlar olarak geçiyor. Ama burada aslında sevdiği burç dediğimiz, yani Satürn'ün kovayı sevmesinden ziyade biz Satürn'ü kovada tercih ediyoruz. Çünkü Satürn zaten çok soğuk e, ve kuru bir gezegen. Kova burcuna geldiği zaman ne oluyor? E, hem gündüz gezegen haline geliyor. Yani o gündüz vaktinde daha e, Satürn malefik olan yapısı birazcık azalıyor ki biz mesela e, haritada e, Satürn'ün bir gündüz burcunda, gündüz haritasında ve e, Güneş'le aynı yarımkürede olmasını isteriz ki sekt olarak da e, in highs dediğimiz bir konumda olsun. Yani highs'da olsun. Kendini e, destekleyebileceği ve yakıtını kullanabileceği bir halde olsun isteriz. Ve dolayısıyla Kova da e, Satürn için oldukça uygun bir burç. Sadece Satürn'ün e, daha farklı bir boyutunu, farklı bir tarafını e, Kova burcuyla <clears throat> deneyimlemiş oluyoruz. <clears throat> Pardon. Uranüs'e geldiğimizde ise, şimdi Uranüs dediğimiz enerji e, o Prime'ın, Primummoble'ın da üzerinde yer alan ve e, bize sadece e, etkileri yansıyan, yani aslında bize bir, bir şey anlatmak istemiyor. Yani e, Uranüs bizim farkımızda bile değil yani. Öyle söyleyebilirim. Biz de onları göremiyoruz. Onlar da bizi göremiyorlar. Ve dolayısıyla da e, daha çok onların yapmış olduğu bu e, bağlantıları biz bir şekilde hayatımızda deneyimleyebiliyoruz. Ama az önce bahsettiğim sistem itibariyle de, yani bu e, Kalde sıralamasının ve tem, e, Primum Mobile dediğimiz ve aynı zamanda da e, themamundi dediğimiz sisteme göre de e, zaten yedi gezegenin biz burçları yönettiğini görüyoruz burada. E, dolayısıyla Uranüs için e, ben yöneticilik kavramının olduğunu düşünmüyorum. Yani e, Uranüs'ü, Neptün ve Plüto'yu kesinlikle kullanmalıyız ve bu gezegenlerin e, kesinlikle bizim hayatımız üzerinde etkileri var. Sadece yöneticilik olarak e, Satürn'ün, e, pardon Uranüs'ün Kova'yı yönettiğini ben düşünmüyorum ve e, gerekçelerini de sizinle paylaştım. E, videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Bunun dışında siz de yorumlarınızı e, lütfen benimle paylaşın. E, aşağıda yorumlarda görmek isterim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.